Şimdi Barış Alper Yılmaz, sen menajerin açıklama yapıyorsa sen de ekran karartıyorsan yaptığın açıklamanın arkasında duracaksın. Hastayım demeyeceksin. Bugün kafileyle Kayseri'ye gideceksin. Bak ben son ana kadar Galatasaray için mücadele ediyorumu seyirciye söyleyeceksin. Sen bunu yapmadın. Sen söz hakkı ya ne demek ya? Sen nerede yaşıyorsun? 2025 yılında Galatasaray Kulübü içerisindesin. Sana söz hakkı nasıl, yani bunun nasıl bir açıklamadır? Kim tanımadı sana söz hakkı? Sana Milan'dan, Inter'den, Barcelona'dan, Manchester City'den sana teklif geldi de Galatasaray buna mı izin vermedi? Biz mi bilmiyoruz? Yani gelmişse İngiltere'nin 10. 11. 12. takımlarından gelmiştir sana bu teklif. Başka da gelmemiştir. Şimdi sen transfere 10 gün kala Galatasaray'ın sağında oynuyorsun, solunda oynuyorsun, santrafor mevkiinde oynuyorsun, sol bekte oynuyorsun, sağ bekte oynuyorsun.
Sağ bek oynarsın.
5 mevkide oynuyorsun. Herkes sana bel bağlamış. Transfere 10 gün kala senle menajerin Galatasaray Kulübü üzerinde baskı yaratmaya çalışıyorsun. Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Sen kime baskı yapacaksın?